Ömer Bey uyanın, gözünüzü açın lütfen Ömer Bey. Ömer Bey bizi duyabiliyor musunuz?
Aşkım bizi duyuyor musun? Lütfen elini falan kaldır. Bak doktorun iyileşeceksin diyor. Lütfen sen de yardımcı ol.
Miray Hanım galiba Ömer Bey felçli kaldı. Hareket edemiyor.
Hayır. Benim aşkım felçli kalmayacak. Değil mi Ömer aşkım?
Hı, hı, neredeyim ben böyle? Işıklar çok fazla geldi.
Oh be, Ömer Bey uyanıyor. Ömer Bey bizi çok korkuttunuz. Bir an gerçekten öldünüz sandık. Ama merak etmeyin, durumunuz çok iyi. Fakat kötü bir haberim var.
Ay doktor bey hemen söylemeyin lütfen kocama.
Söyleyin doktor bey, kafamı çeviremiyorum.
Ömer Bey maalesef artık felçli kaldınız. Asla hareket edemeyeceksiniz.
Hı, doktor ne diyorsun sen? Dalga geçmiyorsun değil mi? Ben de diyorum niye hareket edemiyorum?
Aşkım hiç merak etme. Ben sana hayatımın sonuna kadar bakacağım.
İyice dinlenmelisiniz Ömer Bey. Ben size haber vereyim dedim. Durumunuz için özür dileriz.
Miray, bunu bana hepsinin çocuğun yaptı. Hayatım boyunca bir daha yürüyemeyeceğim. Hiçbir şey yapamayacağım. Durumum gerçekten çok kötü.
Doktor bey bunun bir tedavisi yok mu?
Maalesef Miray Hanım, felçin tedavisi yoktur.
Of of, ben bir daha hareket edemeyecek miyim şimdi? Benim daha yapacağım çok şey vardı.
Merak etme aşkım, onları beraber yaparız. Seni yalnız bırakmayacağım.
Evet, sonunda bütün düşmanlarımı yendim ve tüm şehir bana kaldı. Artık şehirdekilere korku salma vakti. Tüm şehir bana itaat etmeli ve söylediklerimden çıkmamalı. Bunu başarırsam bütün şehrin kontrolü bende olur. Zaten hiç düşmanım kalmadı. Kolaylıkla bu şehri ele geçirebilirim. Ama bana babam engel olacak gibi görünüyor. Of baba, seni çok severdim ama artık sen de benim canımı sıkmaya başlıyorsun. Tıpkı annem gibi. Seninle bunu aramızda düzeltmemiz gerekiyor. Bakalım nasıl düzelteceğiz.
Evet kardeşim, aynen anlattığım gibi oldu. Arda bir zıpladı, biz de yanlışlıkla üvey baba Ömer'i vurduk. Adam delik deşik oldu nasıl olduysa. Bu Arda var ya, bu Arda çok zeki kardeşlerim. Onu bir an önce durdurmamız gerekiyor. Ama nasıl yaparız bilemiyorum.
Of ya, şu haritaya ne olduysa var ya, bu siyah haline döndükten sonra oldu. Venom'u bundan ayırmamız gerekiyor.
Aynen kardeşim Kerem komiser. Oğlumdan Venom'u ayırmamız gerekiyor. Zengin doğru söylüyor yani. Hadi şimdi tartışalım. Venom'u nasıl ayırabiliriz canım güzel oğlumdan? Of oğlum ya, seni çok seviyorum. Ama bu yaptıkları çok kötü. Ben sana böyle öğretmemiştim.
Fakir, o hala senin çocuğun oğlum. Sadece karanlık yana ortada, o da Venom sayesinde. Of Venom ya, of. Gül gibi yeğenimi bırakmıyorsun.
Tamam arkadaşlar bakayım, hadi tartışalım şu konuyu. Venom nelerden hoşlanmaz?
Miray aşkım, oradasın değil mi? Galiba kör de oluyorum, görememeye başlıyorum.
Buradayım hayatım, buradayım. Senin başından hiç ayrılmayacağım.
Miray aşkım, ben burada rahat edemiyorum. Doktora söyle de evimize gidelim, olmaz mı? Orada daha rahatım, kendi yatağımdayım.
Tamam aşkım, ben Bir konuşayım.
Allah senden razı olsun Miray. Felç halimde beni terk etmedin ya. Sana teşekkür ederim.
Ay bir de terk mi edecektim? Hadi sen yat dinlen aşkım benim.
Dinleneyim dinleneyim. Ama oradan intikamımı almadan ölmek istemiyorum. Of Arda of. Bütün hayatımı bitirdin. Sana şu an inanılmaz kinliyim. Şuradan bir çıkayım, bir iyileşeyim, bitireceğim seni. Gerçi nasıl bitireceksem artık yürüyemiyorum bile.
Bence duygularına vuralım. Venom duyguyu sevmez. Bu sayede oğlum kurtulur. Ne diyorsunuz? Ee, bilemedim ki.
Olabilir kardeşim, bu sayede Arda'nın duyguları dışarı çıkar, Venom da Arda'yı terk eder. Bence gayet mantıklı bir plan.
İyi tamam o zaman arkadaşlar. Hadi gidip Arda'yı bulalım. Ben nerede olduğunu biliyorum. Sabah çıkarken görmüştüm. Bizim evi izliyor. Desene duyguları gelmeye başladı.
E normaldir çünkü şehirde bir düşmanı kalmadı ki. Bence biz yapmasak bile Venom yakın zamanda Arda'yı terk edecek.
Dur kardeşim dur, biz yapalım da Venom erkenden terk etsin. Sonra nereye gidiyorsa gitsin. Aynen öyle arkadaşlar, ben fakire katılıyorum. Hadi yapalım şu işi. Oğlumu kurtaralım.
Bekle Arda, senin için geliyoruz. Şeyi kurtarmak için yani.
Heh tamamdır, bak mis gibi oldu aşkım, görüyor musun? Artık evimizdeyiz ve seni televizyonun karşısına koydum. Bak yerde de PlayStation var. Buradan oyun oynamak istersen oynayabilirsin.
Miray dalga mı geçiyorsun benimle, anlamıyorum ki aşkım. Felçliyim ben, bilmem farkında mısın? Hareket edemiyorum.
Ay unuttum ben onu ya aşkım, kusura bakma, özür dilerim. Öyle demek istememiştim.
Tamam canım tamam, sıkıntı değil. Hadi bakayım sen işe gidebilirsin.
Tamamdır bak dikkatli ol. Bir şey olursa mutlaka beni ara aşkım, ben hemen gelirim.
Tamam canım benim tamam. Hadi bakayım hayırlı işler sana. Ben evde bütün gün ne yapacaksam artık. Of ya, felçli olmak çok zor. Oha bak fakir işte orada.
Görüyorum kardeşim, işte orada işte. Ben de görüyorum ya, söylemene gerek yok.
Eee tamam, şimdi ne yapacağız peki?
Bilmiyorum oğlum ya, bilmiyorum.
Çok alakasız nedense bir anda başım dönmeye başladı. Neden oluyor bu? Neden oluyor? Ben çok güçlü birisiyim. Niye böyle başım dönüyor? Hey Venom, içimdeki adam. Başıma niye böyle bir şeyler oluyor? Söyle bana çabuk. Sen de tam konuşmayacak zamanı buldun ha. He, ben anladım neden konuşmadığını. Aşağıda babamlar var değil mi? Bu babam da iyice sınırı aşmaya başladı. Onun da işini bitirmem gerekiyor galiba.
Burada olduğumuzu anladı. Hadi fakir yap yapacaksan şunu artık. Tamam ya, yapıyorum işte. Canım oğlum, güzel oğlum, aşağıya baksana.
Efendim baba, anlat çabuk derdini. İşim gücüm var benim, bir de seninle mi uğraşacağım ya?
Oğlum canım oğlum benim, ben seni çok seviyorum. Baban seni çok seviyor. Hadi gel evimize gidelim, bırak şu kötü işleri. Tamam bak, bütün düşmanlarını da yendin. Haydi oğlum üzme beni, anneni de üzme. Gel evimize gidelim.
Hepimiz seni çok özledik Arda. Gel lütfen, gel lütfen. Rüzgar seni sorup duruyor, bir şey diyemiyorum Rüzgar'a.
Hüsamettin de çok özledi seni oğlum. Ama seni böyle görmeye dayanamadığı için gelemedi. Haydi oğlum gel evine lütfen. Bırak bu kötü işleri.
Of susun ya susun, başımı çatlattınız, amma ağrıdı bu başımdan, sıkıntım ne benim ya? Sus baba sus, başımı ağrıtıyorsun ya, tamam gelmeyeceğim eve artık, lütfen sus. Susun artık susun, başım ağrıyor. Aa!
Oğlum Arda.
Aa!
Arda oğlum, ne oldu sana ya? Ne oldu? Niye düştün aşağı? Nasıl oldu bu zengin?
Birader vallahi bilemiyorum. Arda iyi misin? Arda ses ver, bir şey yap.
Of ya, birisi mi tekledi acaba?
Yok be birader, sanmıyorum. Şöyle bir etrafa bakayım ben, sağa sola kimse yok.
Arda'm benim canım Arda'm.
Oo fakir şuna bak.
Evet zengin, görüyorum, kostümü değişti. Galiba Venom yavrucağımı terk etti artık.
Aynen öyle yaptı kardeşim. Neyse al kucağına da eve götürelim. İyice bir dinlensin Arda.
Tamamdır, gel bakayım oğlum. Haydi eve gidiyoruz.
Bu saatte zil mi çalınırmış arkadaş ya? Evde kimse yok işte, felçliyim, açamıyorum. Hadi bakayım oğlum, hadi gidip açacağız bunu, yapacağız, başka bir şey yok. Ulan felçli felçli de ne yürüyorum ama ya, emekliyorum resmen ya. Öf tamam be tamam, patlamayın, geliyorum ya, geliyorum işte, felçliyim. Ha? Bu ne la böyle? Allah Allah, bu neymiş acaba ya? Şöyle bir yakından bakmaya gideyim ben. Allah Allah, bu makine de neymiş böyle? Hemen kaptı beni ha, ne oluyor la? Bu neymiş böyle kardeşim ya? Dört tane ahtapot gibi kolum var ha. Ama maalesef kendi ellerimi oynatamıyorum. Bu kollar beni yönlendirmeye çalışıyor. Kafamın içinde bir sesler var. Sadece bana şunu söylüyor. Arda'yı öldür ve şehri ele geçir. Öyle mi diyorsun yani canım kolum, öyle mi yapalım? İyi bakayım, sen öyle istiyorsan hadi götür beni Arda'ya.
Tamam babacığım, kendime geldim işte diyorum, anlamıyor musun? Venom gitti bir kere, gitti, yok artık öyle bir şey.
Tamam bakayım oğlum, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Hı? Bir dakika, bu sarsılmalar ne böyle?
Bunu ben de hissediyorum babacığım. Hı?
Gözlerime inanamıyorum, bu ne böyle? Gel bakayım Arda buraya, gel bakayım, öldüreceğim seni, buldum işte. Nasılmış yeni halim, beğendin mi?
Benim seni kaç defa daha öldürmem gerekecek ya? Sıkılmıyorsun değil mi?
Sıkıysa gel bu sefer öldür minik Arda. O halde savaşımız başlasın.
Arda bence bırak kendi işine gitsin oğlum.
Bence de Arda manyamış bu.
Hayır baba, ben zayıf değilim. Bu pisliği yenebilirim. Tamam bakayım üvey baba, savaşımız başlasın o halde.
Seni yenmek benim için çocuk oyuncağı olacak. Yeni kollarımı beğendin mi? Hepsi çok güzel.
Seni o kollarınla beraber döveceğim, merak etme. Gel buraya.